Perşembe vazifen bittiyse kendine bir ödül ver. Fake hesaba gir ve o adamı bul.
Hepiniz kafayı yemişsiniz. Ne yaptım ben?
F1 Arksin 1.
Trigonometri mi?
Sayısalcı mısın?
Bir zamanlar. Cerrahpaşa mezunu. Kainatın doktorları. Hadi canım.
Her kelime yalan, her yürek vefasız, can üzgün perişan, can suskun kararsız.
Doktor musun?
Çek git diyor şeytan, git sessiz
Bir zamanlar bırakmak zorunda kaldım.
İşletiyor musun beni?
sedasız.
İlk mesajı sen attın. Ya sen işletiyorsan?
Gittiğin zaman sanma ki ağlayıp sızlarlar ardından.
Ben bu dünyadan, dosttan düşmandan aldım payımı, gidiyorum. Günahlarımla, sevaplarımla aldım başımı, gidiyorum. Ben bu dünyadan, dosttan düşmandan aldım payımı, gidiyorum. Günahlarımla, sevaplarımla aldım başımı, gidiyorum. Git gide yüreğime ince bir sızı girse, gizli bir ateş beni yaksa da gidiyorum. Ben bu hayattan, aşktan, sevdadan aldım payımı, gidiyorum. Günahlarımla, sevaplarımla aldım başımı, gidiyorum. Ben bu hayattan, aşktan, sevdadan aldım payımı, gidiyorum. Günahlarımla, sevaplarımla.
Sabah oldu.
Liseden beri elimde telefon sabahlamamıştım. Çok konuştuk galiba.
Olmaz. Olmaz, yapamam.